Start verildi, mücadele başladı. Başarılar diliyoruz Serkan Yıldırım. Çok iyi bir çıkış. Noah Maloney'nin çok az farkla gerisinde. Serkan Yıldırım nata. Serkan Yıldırım burun farkıyla bir adım geride kalıyor. on yetmiş. Benim görebildiğim kadarıyla Noah Maloney ilk sırada geçti. Altın madalya Birleşik Amerikalı sporcunun ama Serkan Yıldırım gümüş madalya bile alsa tarihe geçti. Birazdan foto finişle netlik kazanacak. Umarız foto finişte ilk sırada geçtiğini göreceğiz. Ve Serkan Yıldırım on yetmiş altın madalya Serkan Yıldırım'ın. Foto finişi görmedik. Ve sonuç olarak T on ikide altın madalya erkeklerde Serkan Yıldırım'ın oluyor. Birazdan net bir şekilde de görebileceğiz ama Serkan Yıldırım tarihe geçiyor. Para atletizmde T on ikide erkeklerde yüz metre finalinde Serkan Yıldırım kürsünün zirvesinde tarihe geçiyor.